Bakan Çelik, Başbakanlık Dolmabahçe Ofisi'nde yaptığı basın toplantısında Alevi Çalıştayları nihai raporunu açıkladı.
Kurumu çatısı altında yer alıp almayacağı ya da ne şekilde yer alabileceği hususları da
Çalışma sonucuna göre Alevilik iki bin on bir iki bin on iki eğitim öğretim yılında din kültürü kitabında olacak. Çalıştay'da ayrıca Madımak Oteli'nin müze haline getirilmesi önerisi ve cemevlerinin hukuki bir statüye kavuşturulması konusunda fikir birliği sağlandığı belirtildi. Bakan Çelik ayrıca Madımak Oteli'nin müze haline getirilip binada hazırlanacak anma bölümünün nasıl olacağını fotoğrafla anlattı.
çalışmalar yapılmış. Şu şekilde bir platformun kurulmasını, burada bu platformun otuz yedi burada su, pınar akışı sürekli devir daim yapacak. İsimler sağlı sollu bir şekilde vefat edenler burada isimleri var. Ayrıca
Cemevlerinin hukuki statüsü konusunun önlerinde önemli bir eşik olarak durduğunu ifade eden Bakan Çelik şöyle konuştu.
konunun hassasiyeti nedeniyle seçim sürecinde inanç meselelerin siyasi malzemeye dönüşmesini önlemek amacıyla ve özgürlükler boyutu da dikkate alınarak çalışmamızın yeni anayasa sürecini de fırsat bilerek değerlendirilmesinin daha uygun olacağı kanaatindeyiz.